Herkese videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serisinin üçüncü bölümüyle sizler karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar en son dediğim gibi ben e, dediğim gibi demeyeyim de arkadaşlar, e, ikinci bölümde en son şu tarlayı yapmıştık. E, herkesin bildiği gibi e, beş like gelmişti arkadaşlar. E, videonun, videonun öncesinde dört yüz like atarsanız serinin devamı gelecek demiştim. Sonunda da beş dört like demişim arkadaşlar. Şimdi, şimdi, siz, şimdi buradan size hemen özür diliyorum arkadaşlar. Öyle bir hata olmayacak arkadaşlar. Ve bu videoya bu videoyu beş dört like istiyorum arkadaşlar. Ee, bu sefer beş dört like dört like istiyorum. Ee, arkadaşlar Akın Pro on diye bir arkadaşımız var. Ona şimdi buradan çok teşekkür ediyorum. Bana Survivor serisinde çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Ee, olmasaydı e, maden fikrim de aklımda yoktu arkadaşlar. Ama ona şimdiden teşekkür ediyorum. Akın Pro on. Ee, adını bilmiyorum ama yorumlarda yazarsan sev yazarsan sevinirim. Ee, madene ben bu bölümde inmeyeceğim arkadaşlar. O demiş e, maden in ama ben dördüncü bölümde ineceğim arkadaşlar. Ne kadar beş dört ne kadar çok öyle like'lar atarsanız o kadar çok hızlı videolar gelir arkadaşlar. Siz de bunu, bu videoları çok beğendiniz zaten arkadaşlar. Ben e, bu videoda evi bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi bir son bir önceki videoda e, tarlayı bitirmiştim ve bir sonraki videoda Allah izin verirse madene ineceğim ve Akın Pro'nun dediğini yapacağım arkadaşlar. Ona yine buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Bana çok yardımcı oluyor Survivor serilerinde. Hemen buradan onu söyleyeyim arkadaşlar. Onu onun kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. E, atabilirsem arkadaşlar. E, şu anda dokuz abone. Kendisini şu anda çok tebrik ediyorum. Ba- bize ulaşmaya başardı. Ben şu anda on üç aboneyim. E, bilmiyorum artık arkadaşlar. on üç aboneyim. Eğer o da on üç abone olursa bilmiyorum yani. Ona böyle ben de fikir danışabilirim yani. Ama sadece şunu buradan oraya söylüyorum arkadaşlar. Ee, videoları biraz böyle çok uzun yaparsa izlenmeleri de o kadar uzun olur. İnsanlar e, böyle videoları kısa olanları izlemiyorlar. Ben e, eski kanalımda Agalar Oyunda bir, diye bir kanalım vardı benim arkadaşlar. Orada ben çok e, kısa videolar çektim. Hiç kimse beni izlemiyordu. Bunu da oradan Akın Pro'ya söyleyeyim arkadaşlar. Ee, öyle yani. Bundan sonra böyle daha çok videolar yüklesin. İnternet yavaşsa bile daha e, emek harcasın. Yani YouTube işi emek işidir ya arkadaşlar. Ee, editliyorsun, programlar falan editliyorsun. Ben onları işleri de yapıyorum ama siz aslında e, bunu bilmiyorsunuz. Ben yapıyorum aslında. E, ama ses düzeltmeyi hala anlayamadım arkadaşlar. Nefes alıp verdiğim içinmiş. Maskot kanalı söyledi bana arkadaşlar.
Ee, öyle yani. Ben mesela nefes alıp verdiğim için de neyse arkadaşlar. Biz şimdilik bu evi yapalım. Ona şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Akın Pro on mu neyse. Eğer unutmazsam e, açıklama kısmına vereceğim. E, oradan gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, e, arkadaşlar cumartesi günü bir Nisan, herkesin bildiği gibi e, o bir Nisan'a özel bir şakalar gelecek. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. E, ama cumartesi günü atamazsam pazartesi günü e, atabilirim arkadaşlar. Bir önceki videoda da dediğim gibi e, videolarım pazartesi, pazar ve atabilirsem e, cumartesi günleri gelecek arkadaşlar. Ondan sonra başka günlerde de geliyor. Ama e, atabilirsem hep videolar geliyor arkadaşlar. Öyle hemen gelmiyor. Öyle yani. E, böyle yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda madene ineceğim. Onu e, buradan söyleyeyim. Şimdiki videoda evi bitirelim de ondan sonrasına bakarız zaten. Şimdi şu ev bitsin. Şu yukarısını yapacağım, altını sonra yapacağım. Çünkü altına özel e, bir şey saracağım arkadaşlar. E, ondan sonra da diğer videoda gideriz. Ona gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum Akın Pro Omga bana e, video konusunda çok yardımcı oluyor. Ona valla çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına e, fikrini belirttiği için, her şeyi yaptığı için ona çok teşekkür ediyorum ve yorumlar kısmına e, kanalın ismini bırakabilirsem bırakabileceğim arkadaşlar. Sadece ondan şunu istiyorum. Ben de onun kanalına e, şey e, aboneyim. Güzel videolar çekiyor ama biraz uzun videolar olursa ben de sevinirim, o da sevinir. Bence uzun videolar daha güzel. İnsanların çekeceği bir şey e, olsa, çekici bir YouTuber olmak çok zor bir iş arkadaşlar. Mesela ben şu anda YouTuber mıyım? Değilim. Ama çok zor eve ve emek harcayan bir şey arkadaşlar bu. O yüzden e, YouTuber olmayı yani bilmiyorum. Ben YouTube kanalıma başladığımdan beri yirmi bir Aralık'ta başladım arkadaşlar YouTube'a. Eee iki bin on altıda bu arada. Hatta birinci videom kanalı açmadan önceki anılarımı çektim videosunu izlediyseniz. Hatta bayağı bir like aldı. on iki like falan aldı arkadaşlar. Öyle videoların gelmesini istiyorsanız sadece like atmanız yeterli arkadaşlar. Ee, ben de daha sık böyle videolar atarım. Siz isterseniz arkadaşlar. Zaten istiyorsunuz. Ee, videoları istemeniz e, şeye bağlı arkadaşlar. Like'lara bağlı ve yorumlarınıza bağlı arkadaşlar. Ee, mesela e, Akın Pro on valla çok iyi. Arkadaşlar onu buradan gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Ama e, bu, bu videoda da çok teşekkür ettim arkadaşlar. Lütfen siz alınmayın, siz de çok iyisiniz. Ama ben şu anda birçoğunuzu tanımıyorum arkadaşlar. G M X, G M X işte G M X'lere de gelemiyorum. Çünkü sadece YouTuber'lara ait orası. Ee, eğer YouTuber'lara ait değilse e, bana da söyleyin. Zaten İstanbul'da oluyor her zaman herhalde.
E, onu bilmiyorum arkadaş, e, arkadaşlar. Yorumlar kısmına yazarsanız ben sevinirim arkadaşlar. YouTuber'lara özel değilse e, ben de geleceğim ve e, ben de bakacağım arkadaşlar. E, öyle yani. Akın Pro Omgun kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Unutursam koymayacağım arkadaşlar yine maalesef. Unutmasam koyacağım. <laughs> Roblox videosu aklıma geldi. Arkadaşlar bu arada Roblox gelecek. E, unut unutmasam. E, Pazar günü gelebilir arkadaşlar Roblox videosu. Herhalde e, bu videodan sonra da gelebilir, bilmiyorum yani. Ama cuma e, pazar günü gelecek kesin arkadaşlar. Şimdi biz şöyle yapalım. E, meşe odunu alalım. En son dediğimiz gibi e, bu ev odundan olacak demiştik. Ve odundan olacak gerçekten arkadaşlar. E, ben şöyle yapayım ve şunun üstüne çıkayım. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bugün de sınavım vardı. E, ne sınavı diye sorarsanız e, İngilizce sınavım vardı. E, çok da kolaydı ama e, beklersem dört ya da beş bekliyorum. dört dediğimde şey arkadaşlar. E, yani yani şey ya, adını siz koyun. yetmiş falan yani. yetmiş falan istiyorum yani. İngilizcem falan, İngilizcem hiç yok benim arkadaşlar. Tamam derste falan kaldırıyorum da parmağı. Ama hiç yok İngilizcem. Onu söyleyeyim de size. Yani hiç yok. Yani bir sorun bir soru bilemem. Hatta yorumlar kısmına yazın. Ee, İngilizce şeyler yazın. Ben de cevaplayabilecek miyim diye ee, şey yapacağım arkadaşlar. Bir bakalım cevaplayabiliyor muyum? Ama Google çeviriden falan da bakmayacağım. Normal cevaplayacağım. Neyse ben şu evi bitireyim de. Hop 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 hop. Ya arkadaş şu evin yukarısına çok kötü oldu ya. Şöyle kır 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 kır. Hop hop. Tamam. Arkadaşlar yakın bir zaman Survival Games başlayacak ama biz ee, şey yapacağız arkadaşlar. Bu üçüncü video oluyor herhalde. Evet. G T A üç Muhteşem Hareketler serisi gelmiyordu arkadaşlar bayağı bir zamandan beri. Eğer e, unut yani <laughs> e, haftaya cumartesi ya da pazar günü gelebilir arkadaşlar. Ondan sonraki hafta da e, şey gelebilir, Roblox gelebilir. Roblox böyle bazen serileri unutuyorum arkadaşlar. Öyle yani hep unutuyorum arkadaşlar. E, ben bu arada e, yeri şöyle hoş olduğunu yapmak istedim şimdi. Ee, öyle aklıma geldi. Valla süper olur şimdi. Hoş olduğunu bir bakalım. Bakalım.
Aynen, güzel oldu, güzel. Arkadaşlar burayı yeri de yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, ondan sonra da diğer bölümlere madene ineriz ama arkadaşlar Akın Pro on şey yazmışım. Şey adını siz koyun. Hep adını siz koyun diyorum nedense ya. Ee, Diamond bul ama ben Diamond bulamam arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Diamond bir bölümdeki iş değil yani. Diamond bulmak zor yani. Ya şimdi git in e, demir falan bul. Ben iki stack altmış dörtlük bulurum yani. Git bana demir bul deyin. iki stack altmış dörtlük getireyim size. Bu kadar diyorum yani. Benim diğer Survival serimde ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben şu anda diğer Survival serisinde çok zenginim arkadaşlar. Zenginim e, derken e, çok başka bir zenginlik o yani. E, böyle artık her şeyimi elmastan yapıyorum arkadaşlar. Bu arada e, şey bitti ya. Neyse ben bunu video sonrası yaparım artık. Arkadaşlar e, bu videoda da evi bitirdik arkadaşlar. Normalde e, ben bu yeri tamamen bitireceğim ve öyle videoya geçeceğim. Eğer unutur, unutmazsam meşale falan da koyacağım. Arkadaşlar bu, bu bölümlükte bu kadar. Yani evi falan bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar de, e, bu videoda konuştuklarımı e, yorumlar kısmına fikrinizi belirtin ve beş dört like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar e, tekrardan Akın Pro Omg'a çok teşekkür ediyorum böyle sözler yazdığı için bana. Evet arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Gelecek sefer görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın gençler.